Siker. Taş yer, taş. Yararım. Yararım. Bak. Bu çocuk bak, bu çocuk.
Ana biz gel. Aa, benim bacaklarım gitti.
Sen ilk ben atlayacağım.
Uzun bana atlayacak. Aa! Cem geliyor lan, bir şey olmaz.
Elini çek.
Aa! Ahmet çekme Ahmet. Çekersen ananı sikerim.
Sus, ben söylüyorum. Çık. Ananızı sik.
Bana gelecek. Orhan geliyor yarrağı. Allah'ın ağzına sıçayım. Ana. Özgür geliyor. Anam anam anam. Niye bana çıktın lan? Ay öküz. Tamam, sağlam durun.
Ben sağlamım.
Bizim köyümüzün Ayrılan namına koyayım.
Çattı çattı kaç attı.
Tek.
Bilemediniz. Aa, tek çık tek çık olmaz öyle.
Batu geliyor. Orospu'nun çocuğuna bak. Yakala yakala.
Oğlum yürüme yürüme yürüme. Lan düz yat lan. Bebe düşüyor amına. Düz yat lan. Ya sana diyorum Batu'ma. Düz yat yat.
Yattım lan al. Bana geldi o yarrağı yedim ben.
Hadi oğlum. Kayseri sana.
Bizim köyün imamı.
Ben gösteriyorum.
Bizim köyün imamı.
Eşek. Bu ne lan? Eşek ağacı.
Çıkardım.
Ben gösteriyorum. Kim? Bilemediniz.
Oğlum bana gidiyorlar ya.
Uzun eğil uzun. Eğil. Geliyor.
Birden kalk.
Eğil lan.
Bana geldi, bu da bana geldi.
Eğilsene lan.
Ana anamına.
Ananı siktim uzun. Ananı siktim ama. Ananı siktim. Amına koydum eğilemedim.
Aslanları zamanı.
Ben gösteriyorum.
Hadi.
Çattı battı kaç attı?
Bilemedim.
Yalan söylüyorum.
Bir dakika, ne göster?